Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beşiktaş Neftçi Bakü maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vereceğiz. Mutlaka videomuzu beğenin. Beğenin ki biz de bu videolarımıza devam edelim. Temsilcimiz Beşiktaş'a da şimdiden başarılar diliyoruz Neftçi Bakü karşısında. UEFA Avrupa Konferans Ligi üçüncü eleme turu rövanş maçı on yedi Ağustos Perşembe saat yirmide başlayacak. Karşılaşmanın yayınlanacağı kanal T R T Spor olacak. Saat yirmide T R T Spor'dan bu mücadeleyi izleyebilirsiniz. Şifresiz kanal T R T Spor'da yayınlanacak mücadele. Beşiktaş'ın muhtemel on birine bakalım. Kalede Mert Günok olacak. Sağ bek Rosier, sol bek Umut Meraş. Stoper ikilisi Daniel Amartey ve Colley olacak. Onların önünde e, e, sekiz numara Salih Uçan ve Gedson Fernandes, altı numara ise Onana olacak. Yani defansif orta saha. Sağ kanat Onur Bulut, sol kanat Rebic olacak. Santrafor'da Vincent Aboubakar olacak. Beşiktaş biliyorsunuz ilk maçı üç bir kazanmıştı. E, Neftçi Bakü de bu maç için e, kendisini e, en azından göstermek istiyor. Kendisinin de tur için e, ortak bir rakip olduğunu Beşiktaş'a bu maçta göstermek isteyecek. E, Neftçi Bakü tabii ki e, biliyorsunuz Azerbaycan temsilcisi. E, ama Beşiktaş'ın kadrosu ve oyun yapısı itibariyle Neftçi Bakü karşısında zorlanmadan turu atlayacağını düşünüyoruz. T R T Spor ekranlarında on yedi Ağustos Perşembe saat yirmiden itibaren bu zorlu doksan dakikayı izleyebileceksiniz. Temsilcimiz Beşiktaş'a Neftçi Bakü karşısında başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.